Videomuza hoş geldiniz. Bugün kulaklı makarna, yumma makarna bizim tabirimizle yapıyoruz. Yoğurdun içine bir tane yumurta kırıyoruz. Anne sen tuzunu koyuverir misin? Elin kuru. Nanemizi koyuyoruz. Annem de karıştıracak. Ben de yoğurayım onu. Evet, şimdi hamurunu yoğuruyoruz. Yumurtalarımızı yıkadık. Tuzumuzu koyalım. Yeter. Tamam.
Şu elimdeki yapacağım.
Bir tane yumurta kırıp hamurunu yoğuruyoruz. Sert olacak hamurumuz. Evet. Bu 3 pazılık biz az yaptık. Kişi sayısına göre çoğaltabilirsiniz hamurunuzu. Biz 6 kişilik olduğumuz için 3 pazı yapıyoruz. Bu arada hamurumuzu soğuk suyla yoğuruyoruz. Sade un, tuz, yumurta. Sert bir hamur yapıyoruz. Siz kişi adedinizce, yoğurdunuzun çokluğuna göre işi çoğaltıp azaltabilirsiniz. Biz bu kadar yapacağız. Karıştırdın mı anne?
Karıştırdım. Yoğurdunu karıştırdım. Şimdi koyduk malzemesini.
Evet.
Yoğurdunu da karıştırdık.
Şimdi yapacağız inşallah de.
Yapmaya hazır.
Biz yaparız, sen de tepsiye dizersin değil mi anne?
Yeni baş yemeği. Makarna aldım, her kişinin gülerdi.
Evet. Karnı doyar. Kavice iş tutardı de.
Güzel cinak yağını koyardık üstüne. Mis gibi.
Ah ah, şimdiki tereyağı kokusu öyle değil ki.
Kendi yaptığımız inek yağımızdan.
3 dedim ama ufak ufak 4 pazımız oldu.
Açık şu kolların sıvı.
Kollarımı mı?
Yani 4 fazla oldu ama fazla olsun.
Olsun varsın. Ama ufak zaten pazılarımız, hani şey, hani öyle büyük yapmadım. Ufak ufak yaptım.
Evet, şimdi keselim.
Ha.
Kesmeye başlayalım. Anne eskiden siz büyük büyük mü yapardınız?
Ha, bir ha, ha, bir sokumu bir şey gelecek, bir sokum gelecek makarnanın.
Bana hep kızıyorsun sen küçük kesiyorsun diye. Bu ta küçük bile değil, değil mi? Değil mi? Büyük olurmuşmuş eskiden.
Ha, eskiden böyle iş güç var, böyle oturup edemiyor özellikle. Yani iş çok oluyor.
Bizimki ecuk yine büyük oldu da bizimki seninkine göre küçük.
Tarladan geliyor. Ha, ha. Tarladan geliyor. Acele acele yemek yetiştiriyor. Makarna diyorsun, uşağın beşikte beşiğinden geliyorsun, koyuyorsun şuraya uşağa.
Ufak ufak oynarım da ecuk.
Makarna diyorsun acele acele. Mal geliyor, inekle geliyor, sağıyor.
Ufak ufak onunla mı oynayacaksın, değil mi?
Ha tabii ondan ufak ufak kim şey edecek?
Kocaman kocaman et.
Ha. Malların geliyor, sağmak istiyor, bağlamak istiyor.
İş çok.
Ya.
Yoğurdumuz biraz az süzmüş. Çok olmuş. Açık katı olacıydı ama yine de güzel. Anne maşallah ne güzel sıraladı.
Bozuyor tatlı gelince.
O tepsi doldu bir tepsiydi. Tamam. Bir tepsi iki paz alıyor değil mi?
Şimdi kaynayan suyumuza salıyoruz makarnamızı. Fokur fokur kaynaması lazım. Ama bizimki şimdi durdu atarken. Kaynaması durdu. Büyük ve geniş bir kaba atarsanız yapışmaz. Tepsiyi yakmayalım. Örtümüzü. Arada bir şöyle karıştıralım, yapışmasın. Evet, bu hemen attıktan sonra kaynatacağız. Fokur fokur hızlı bir şekilde kaynaması lazım. Kaynadıktan sonra aşağı yukarı bir 10 dakikada falan pişer yani. Sonra suya salarken de tekrar göstereceğiz. Köpürdü, taşıyor. Taşmasına dikkat edin. Kapağı kapalı kalırsa hemen taşar. Altının ayarı olmasa. Burada da yağımızı da eritiyoruz, tereyağımızı da. Evet, az sonra bunu alacağız ve çıkarma işlemini yapacağız. Makarnamızı indirdik. Pişti makarnamız. Üzerine soğuk su dolandırıyoruz. Çöküyor soğuk suyu dolandırınca. Sonra süzeceğiz. Ve tuz atacağız tekrar su koyup da. Tuzumuzu atıyoruz. Tahmini 10 dakika diyoruz, işte 5 dakika kaynama süresinde pişiyor. Yani makarna gibi. Hemen hemen makarna şeklinde pişiyor. Makarna gibi bakarak da anlayabilirsiniz. Şimdi birazcık suda az bir dakika 2 dakika bekleyecek. Şimdi süzüyoruz. Şimdi tereyağımızı cızlatıyoruz.